Konuşacağımız haberler şimdi oldu. Şimdi konuşmaya başlıyoruz zaten. Ee, şimdi dün bir haber çıktı. Ece Erken'le ilgili bir haber çıktı. Çok enteresan bir haberdi ama çok da dolu değildi içeriği. Onun için biz dedik ki iki cümleden, üç cümleden bu haberi konuşursak belki taraflara haksızlık da yaparız. Çünkü bilgi eksikliği olmuş olma olasılığı yüksek dedik ki öyle oldu. Çünkü bugün
Cümlenin güzelliğine bak ya. Bir daha kursana.
abi mümkün bilgi eksikliği olmuş olma e, e, olmak ya da olmamak
Bilgi olma. <laughs> Öyle bir muhteşem cümle
İşte bütün mesele bu.
dedim.
kurdun ki bir daha kuramıyorsun, düşün.
Mesele bu dedim. Bir daha hayatta kuramam abi.
<laughs>
Ben de kurarken fark ettim de böyle bir ahenkle gitti ama belki devrik olmuş olabilir.
De. Aynen. Olamaz.
Olabilir.
Olamaz, olamaz.
Olamaz. Peki efendim şimdi haber şuydu. Ben e, Ece Erken olarak diyor. Ece Erken'le ilgili bir haber. Oğlumun soy ismini, yani eski eşim Serkan Uçar'ın soy ismi şu anda oğlumda normal medeni kanun böyle. Kendi is- soy ismini değiştireceğim. Yani bundan sonra benim oğlum Eymen Uçar değil, Eymen Erken olacak. Ve hatta eski eşimle de beraber ortak karar kıldık. Bir sıkıntı yok. Böyle bir haber çıktı. Allah Allah dedik ya, bunun içinde var mı başka bir şey falan diye. Sonra bugün her gazetede var. Manşetten girmişler ve farklı detaylar var. Şunu da eklemişler. Ben Serkan Uçar'la Ece Erken olarak konuştum. Şimdi biliyorsunuz şu ana kadar gelen haberler arasında hep nafakalar ödenmiyor. İşte Ece Erken'in zamanında nafakası gitmiyor. Oğlunun ve kendisinin manevi maddi tazminatı zamanında verilmiyor diye problemler çıktı. Şöyle bir anlaşma yaptıkları çıktı ortaya bugün. Serkan demiş ki ben beş aydır ödemiyorum. bin dolarlık bir nafakadan bahsediliyor bu arada aylık. beş aydır ödemiyorum. Ödemeye de niyetim yok. Çünkü kendimi ben o çocuğun babası olarak da hissetmiyorum. Gel senle bir anlaşma yapalım. Ne yapalım? Ben artık bundan sonra nafaka ödemeyeyim. Zaten o bir babalık hissim de yok kendisine karşı. Para da vermeyeyim. Sen al kendi soy ismini koy. Hayatına böyle devam et. Ben de hayatınızdan çıkayım.
Böyle bir şey yok da.
Ece de bunu kabul etti iddiaları var şimdi gazetede.
A, ha, ida, eyvallah.
Tabii iddia. Gazetede, her gazetede bu bir anlaşmalı olarak kabul edildi. Ece Serkan'ın önce bu e, talebine şaşkınlıkla cevap verdi. Sonra da Aa, tamam kabul ediyorum dedi diye haber bu şekilde yansıtıldı. Biz ne yaptık? Biz Serkan'la konuştuk. Duygu konuştu.
Anlatayım mı?
Evet.
Tabii Duygu sen anlat zaten.
Ee, yani Serkan'ı sabah saatlerinde böyle sekiz buçuk gibi aradım. Ee, ondan sonra hani haberin içeriği nedir ki zaten konuşurken kendi aramızda da Serkan'ın böyle bir şey yapmayacağını, böyle bir söylem, böyle bir us yani aynen, hatta bir babanın diye, bir de onun da öyle bir şeyi yoktur yani, tarzı yoktur.
Bir babanın diye başladık hatta. Hani
Ee, ilişkilerin ne boyutta olduğunu bilmiyorum tabii ki. Ama şöyle bir açıklama yaptı. Kendisinin bana attığı mesajdır bu.
E, konuların neden böyle yansıdığını sordum kendisine. Nafaka borcumla alakalı da soru sordum. Nafaka borcum yok dedi. Benim nafaka borcum yok. Oğlumun soyadını alacak bir insan da değilim. Mahkeme bana otuz günde bir görme hakkı verdi Eymen'i. Ee, ama Ece göstermiyormuş. Bu yüzden de kendisine velayet davası açacağım. Bugün açıklama yapacağım. Hatta avukatımla birlikte bir açıklama yapacağım demiş. Ondan sonra Ece'nin şu anda bu konuyla gündeme gelmek istediğini düşünüyorum diye de altına not çizmiş.
Şimdi senin yani Serkan Bey'e çok çok teşekkür ederiz bir kere.
Not atmış. Biz de çok te- ben de çok teşekkür ederim.
Sabah saatlerinde Duygu'nun e, talebini kırmadı ve cevaplarını verdi. Çok çok teşekkür ederiz Serkan Bey'e. Ama şu anlaşılıyor ki Serkan Bey'in beyanatından sonra, ki biz asıl onu kabul ederiz, hep söylüyoruz.
Tabii.
Bütün gazetedeki haberler çöpe gitti.
Çürüdü.
Hepsi çöp, hepsi çöp şu anda.
Şimdi zaten e, Ces burada burada şimdi diyoruz ki bu iddia nereden çıktı?
Olaya baştan bakacağız artık.
Çünkü ağır bir şey. Hani bir insanın evladının e, soyadını vermek istememesi zaten başlı başına alıp konuşulması gereken bir konu. Ağır bir itham yani.
Evet abi, haklısın.
Şimdi dönüyorsun. Şimdi aynı anda belli ki haber servis edilmiş ki birçok yerde bu haberi görüyoruz. Yani e, şimdi e, neden? Bir de şöyle bir durum var. Ben de ayrıldım. Birçok insan ayrılıyor. Haftada bir gün iki gün çocuklarını görürsün. Yani normal medeni kanunun gereği budur.
Evet.
Velayet annede kalır normalde. Sen çok ekstra bir gerekçe belgeleyemiyorsan küçük çocukların velayeti yüzde doksan dokuz onda dokuz
Tamam.
Anne
yedi yaşına kadar mahkeme bunu ister diyebilirim.
anneye verilir. Ha, sen eş olarak, koca olarak dönüp çok fütursuz, çok e, e, sana o velayetin geçmesine neden olacak bir belge, bir gerekçe sunmuyorsan anne de otomatik olarak kalıyor.
Tamam.
Şimdi standart da her hafta sonu sen aynı şehirdesin zaten, aynı şehirdeysen çocuklarını görürsün. Normali de budur. Bu, burada mahkeme kararının otuz günde bir vermesinin bir nedeni, bir
Haftada iki.
sebebi olmalı.
bağlayıcılığı olması lazım. Biz bunu üçümüz çözemediğimiz için merak ettik.
Ben Serkan'a bunu Hakan abi bir daha yazdım. Hani bana otuz günde bir görme. Ben dedim ki Serkan niye otuz günde bir? Normalde bir haftada bir, yani bir haftada bir
Hafta
Haftada aynen,
görebiliyorsun yani.
sonu yani en azından.
aynen.
Biz öyle biliyoruz en azından.
Hani bizimkiler de ayrıldı biliyorum.
Bir tatillerdir, bayramlar, işte özel günlerdir ve hafta sonları babaya gider görür ya da baba gelir görür, görürdür bunu standart.
Tabii tabii. Ya zaten seviyeli bir ilişki varsa istediği zaman da görebiliyor ayrıca benim bildiğim.
Sen, çocuk bunu bilmiyor olmuş olsa bile, neydi çocuğun adı, Serkan mıydı?
Serkan
Ee, Serkan.
Evet, Serkan bunu bilmiyor olmuş olsa bile Serkan'ın bir avukatı muhakkak vardır.
Uçak, evet.
Zaten o haklarını bildiği için onu savunur. O yüzden Serkan bunu bilmiyorum dese de olmaz.
Sen şey mi diyorsun yani şu otuz günde otuz günde bir görüşmelerinin, yani çocuğu görmesinin altyapısı bir alt metni olması lazım.
Tabii tabii zaten o. Artı bu böyle değilse, bu çok ağır bir itham ya, bir babanın evladına soyadını vermeme ihtimali. İhtimal biz varsayıyoruz.
Sanmıyorum, öyle bir çocuk değil yani.
Ece'nin de zaten buna itiraz etmesi lazım. Yani ben böyle bir talepte bulundum, onun asla böyle bir şeyi yok gibi gibi. Hani çünkü niye? Hep biz ne diyoruz buradaki genel haberlerle alakalı? Masamızın bizim tarzı bu. Çocuklara bir hassasiyetimiz var. İnsanlar zaman içerisinde tartışabilir, kavga edebilir, olabilir, olabilir ama aman diyoruz çocukları da düşünerek Ettiğiniz kelimelere de dikkat ederseniz iyi olur diye
Doğru.
Tabii.
nacizane söylüyoruz. Burada inşallah haklarında hayırlısı olur her ikisinin.
Peki Ece'nin bu soyadı almak istemesi sizce, yani siz ikiniz de baba olduğunuz için hani böyle bir şey garip geldi mi size?
Öyle değil.
Annenin çocuğuna kendi soyadını vermek istemesi.
Yani bana artık hiçbir şey garip gelmez. Ama şimdi şimdi şöyle bakmak lazım. Yani o, o soruya net bir cevap veremem. Yani no, normalde veririm ama net bir şey veremem. Çünkü biz taraflardan bir tanesini dinledik, tamam mı?
Hı hı.
Serkan Uçar sayende arkadaşın olduğu için kendi e, beyanını bir şekilde bizimle paylaştı. Biz de halka aktarıyoruz.
Hı hı.
Ama Ece ne dedi bilmiyorum. Şimdi otuz günde bir bir enteresan, bir muallak bir durum var. Yani bir mahkeme öz babaya çocuğunu otuz günde bir gösteriyorsa bilmiyorum. Bak hakikaten bilmiyorum neden böyle bir karar çıktı.
Ya kesin bir nedeni olmalı.
Neden böyle bir karar çıktı?
Tabii.
Şimdi Ece'yi de dinlemedik. Ee, Ece'nin de cevap hakkı var bu arada. Her zaman olduğu gibi masada, her zaman. Ece de arzu ederse sonuçta bazı beyanları da var. Kendisinin gazeteye verdiği beyanlar da var.
Tabii Ece de yazabilir bu arada.
Yani sadece Ece namına, Serkan namına insanlar oturup haber yapmamışlar.
Yani.
Ece'nin söyledikleri de var. Onun da bir söyledikleri var.
Hı.
Onun da bir gerekçesi olması lazım. Şimdi Serkan'ı duyduk. Ece'yi de duymak lazım.
Tabii.
Ama şunu anlıyoruz ki, şunu anlıyoruz ki gazetede verildiği kadar basit bir durum değil bu. Hani ben anlaştım, nafakayı da vermiyordu. Zaten baba olarak hissetmiyormuş kendini. Aramızda anlaştık. O zaman soy ismini de aldım. Bitti gitti. Sen de aramız... Bu kadar basit olmaması gerek. Onun için zaten biz hep teyit peşinde olduk.
Yani. Aynen.
Bu kadar basit olamaz dedik.
Mutlaka altından bir şey çıkacaktır. Hayır, benim merak ettiğim şu, bir erkek, bir erkek eşinden ayrıldığı zaman eşinin soyadını, yani çocuğuna kendi soyadını vermesine nasıl bakar?
Şimdilik yorum yapmaktan çekiniyorum. Türkçesi bu. Yapmayacağım.
Benim aslında sormak istediğim buydu. Hani karşı taraf kendi soyadını vermek istiyorsa bu ne anlam teşkil ediyor bir erkek için?
Şimdi soyadı kanunu tartışacak değilim. Ben kendi namına konuşuyorum. Yani soyadı kanunu tartışacak değilim.
Hani sen normal karşılar mısın eşin öyle bir şey yapmaya kalksa, hani çocuğuna kendi soyadını vermeye kalksa sen itiraz eder misin ona?
Ben etmem. Yani eğer hanım e, haklı gerekçelerle bir şekilde çocuğumun soy ismi artık benimki olsun, kızlık soy ismim olsun diyorsa ve boşandıksa ve gerçekten haklı gerekçeler varsa ben çocukların selahiyeti için okey derim.
Değil mi yani?
Sıkıntı etmem bunu. Ego yapmam ne demek ya benim çocuğum öyle yapmam, benim soy ismim falan demem.
Aslında bu kadar. Hmm.
Ben derim.
Ama ama ben <laughs>
<laughs> Hakan abiden geldi bu
E
tam onu
arada.
doğru, kendim ben dürüst ben derim.
diyecektim. Ben böyle bakalım onu.
Ha şey anlamında ya ben şuna da inanıyorum.
<laughs> Derim. Ben demem abi.
Ya e, şey e, tabii e, biyolojik biyoloji biyolojik olarak genin devam ediyor falan ama ben şuna da ne dedim, benim hani soyadımız gitsin yani.
Ha babam kafamı kırar mı bilmem.
İstersin tabii ki yani.
Öyle derim yani ama ya Ces'in bakış açısına da saygı duyuyorum. O da çok medeni, çok çağdaş bir bakış açısı.
Çocuklar için derim ama bak.
Eyvallah. Ama ben mesela ben bunu dert ederim. Niye yani?
Bak ben de dert ederim ama çocukların selahiyeti için kabul ederim. Yani sırf soy ismim devam etsin egosuna kapılmam.
Ben kapılırım.
Tamam abi, sen de çok dürüst bir adamsın.
Şimdi ben neden bu
Yani
Tamam, tamam, tamam.
konuya girdim biliyor musunuz? Hani şimdi durduk yere, durduk yere bebeğin mesela soyadı Uçarken şu anda Ece'nin böyle bir talepte bulunması tabii ki hakkıdır, çocuğudur.
Bravo.
Kendi soyadını vermek istemesi hakkıdır. Ama böyle bir şeyi talep etmek de polemik başlatır mantık olarak.
ama Ces'in dediği gibi bununla da alakalı tam bilmiyoruz yani.
Yani ben çünkü Ece'nin beyanları onu
E, tam hani Ece'den gelmedi ya bir şey.
Hayır işte ben de onu diyorum.
da istiyorum.
Hani durduk yere Ece'nin tabii ki mutlaka ki Bir anda soyadını çocuğun değiştirmek istemesinin bir nedeni var. O cepte zaten. O da çıkacaktır mutlaka ki.
Aynen.
Ama zaten bu talep hiç yokken, hiçbir durum yokken Ece durduk yere soyad değiştirmek istediyse de o zaman bu polemik başlatır zaten. Bir gündem yaratır yani.
Yani. Evet, bakalım hayırlısı.
Bakalım hayırlısı. Biz zaten birkaç gün içerisinde herhalde sanıyorum ortaya çıkar. Ece de açıklama yapar diye tahmin ediyorum ben de.
Tahmin ediyorum. Hatta bak yani dedim ya, dün çıktığı haliyle alsaydık başka bir yanlışa girecektik. Bugün teyit almasaydık bir başka yanlışa girecektik. Ama bak taraflardan bir tanesinden done aldık.
Aynen aynen. İyi ki teyit aldık.
Ece Hanım'dan da ciddi doneri aldığımız takdirde devam eder tabii ki haber.
Yani.
Şu an belki de bir...
Ama şimdi eksik kalır, boş boş konuşuyor oluruz yani.
Doğru bir şekilde. Aynen.
Evet evet şu an mesela bilmeseydik şu an belki çok başka bir konu konuşacaktık.
Boş boş konuşuyor oluruz. Benim kafamı ne karıştırdı biliyor musun? Net söylüyorum. Serkan Bey'in sana verdiği beyandaki otuz günde bir kısmı.
Evet o da benim. Ben ben de...
Bir mahkeme bir e, çocuğu babasına otuz günde bir gösteriyorsa başka bizim bilmediğimiz şeyler vardır diye susuyorum.
Hmm.
Eksik kalırım. Eksik kalırız.
Doğru.
Eksik kalırız yani.
Yok gerçekten ben de iki kere sordum, ona bir cevap vermedi.
Yanlış oluruz. Biliyorum, farkındayım, biliyorum.
Muhtemelen e, avukatıyla birlikte bugün açıklama yapar. E, zaten nedenini hep beraber öğreniriz diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Asıl olan çocuğun psikolojisidir. Her zaman söylüyoruz. Çocuk da zaten en kıymetlimizdir. E, Türk milleti de bunu hep böyle kabul eder.
Kesinlikle öyle.
Aileci bir toplum olduğumuz için. Çocuk mutlu olsun, inşallah düzgün bir şekilde çözerler ama tabii ki takipte olacağız. En azından gazetelerden bir adım öne geçtik. E, açık söylemek gerekirse. E, çünkü gazeteler biraz daha farklı vermiş ama farklı boyutları da var.
Yani.
Şimdi efendim bir hızlı haber turu yapalım. Manşetlerden derlediğimiz, bizim gördüğümüz, sizin de görmenizi arzu ettiğimiz haberleri derledik. Akabinde Salih Keçeci de yorumlarıyla ve haberleriyle burada olacak. Buyurunuz.
Siz aramızda kalmasın izleyicileri için bugünün Flash Magazin haberlerini hızlı haber turunda derledik.
Çok uzun zamandır görüşmüyoruz.